Merhaba çocuklar, nasılsınız? Evet, bugün hayat bilgisinde beşinci üniteden başlıyoruz. Ünitemizin adı Ülkemizde Hayat. Sayfa yüz yetmişten başlıyoruz. Sayfa yüz yetmiş birde konularımız var. Burada sekiz tane konumuz var. Ee, biz bu derste ilk üç tane konumuzu işlemeye çalışacağız. Üniteye hazırlık sorularımız var. iki tane. Bunlardan bir tanesi Türkiye haritasında yaşadığınız yeri bulunuz demiş. Bunu bulacağız biraz sonra. İkincisi de dini bayramlarda neler yaparız demiş. E, dini bayramlar dediğimizde aklımıza iki tane bayram gelir. Neydi onlar? Bir te-, bir, birincisi Ramazan bayramı, diğeri de Kurban bayramıydı. Burada altı tane fotoğraf var. Birinci fotoğrafta bir kız çocuğu var. Ee, babaannesinin veya anneannesinin elini öpüyor. Ne yaparız dini bayramlarda? Büyüklerimizi ziyaret ederiz. Onların ellerini öperiz. Ee, şurada da bir tane Türkiye haritamız var. Türkiye haritamızda da şurada kırmızı renkte gösterilen Ankara yani başkentimiz var. Ortadaki resimde büyük bir ihtimalle bir şeyler dağıtıyorlar. Manisa mesir macunu gibime geldi. Burada iki tane halk oyunları var. Ortada Mehmet Akif Ersoy var. İstiklal Marşımızın yazarı. Ülkemizin yeri. Yaşadığınız yerin adını söyleyiniz demiş. Yaşadığımız yeri eğer ilimiz olarak düşünürsek ilimizin adı Konya yazalım buraya. Ee, ilçemiz de neydi ilçemiz? Evet, Akşehir'di. İlçemiz de Akşehir. Buraya da Akşehir yazalım. Yaşadığımız ilimiz Konya, ilçemiz Akşehir. Aşağıdaki küre ve Türkiye haritalarını inceleyiniz. Burada küre kelimesinin altını çizelim. Bir de Türkiye haritasının altını çizelim. Burada dünyamızın şekli küreye benziyor. Ee, yalnız küreden biraz farkı var. Bu da dönmesinden kaynaklı. Kutuplardan biraz basık. Şöyle bir ekvator çizelim. Ekvatordan da birazcık şişkin. Bunun bir özel adı var. Ben şuraya yazacağım. Siz de yazın. G, O, I T daha sonra lazım olur. Yine e, dün küremizde de şu üst tarafa yani kuzey tarafa K yazalım. Burası da güney. Buraya da G yazalım. Güneyin G'si. Buraya D yazalım. Doğu. Buraya da B yazalım. Batının B'si. Şimdi burada okla göstermişler bir Türkiye'miz var. Burada Türkiye'mizin fiziki haritası var. Yeşil olan yerler ovalar. Kahverengi olan yerler dağlarımız. Ee, şurada üç tane de mavi olan yerimiz var. Buralarda denizlerimiz. Burası Akdeniz.
A yazalım. Burası Ege Denizi, E yazalım. Burası Karadeniz. Buraya da K yazalım. Şurada bir tane de iç denizimiz var. Buna da M harfi yazalım. Burada Marmara Denizimiz. Yani üç tarafımız denizlerle çevrili. Bir tane de iç denizimiz var. Adı da Marmara Denizi. Dünya haritasında ülkemizin yerini inceleyiniz. Burada dünya haritamızda ülkemizin adı Türkiye. Burada okla gösterilmiş. Ülkemiz burası. Türkiye haritasında başkentimizin yerini inceleyiniz demiş. Burada başkentimiz Ankara'dır. Burada kırmızıyla göstermişler. Ee, az önce bir hazırlık sorusunda vardı bulunduğunuz il diye. Bizim bulunduğumuz il Konya. Şurada ben kalemle Konya'yı yuvarlak içine alıyorum. Dikkat ederseniz şurada iki tane göl var. Ee, göller şurada iki tane var. Şu sağdaki yani e, doğudakinin adı Akşehir Gölü. Şunun adı da Eber Gölü. Akşehir Gölü olduğu için ben şuraya bir nokta koyuyorum. Burası da Akşehir. Burada renkli yazılan yere defterimize yazacağız. Ülkemiz Türkiye'dir. Ülkemizin başkenti Ankara'dır. Ülkemizin etrafında Karadeniz, Ege Denizi ve Akdeniz vardır. Küre ve haritalarda bu denizlerden birini bulduğumuzda ülkemizin yerini de kolayca bulabiliriz demiş. Daha sonra bunu defterimize yazacağız. Önce başlığımızı yazacağız kırmızıyla, daha sonra tek satır başıyla buraya yazacağız. Etkinlik zamanı haritada yaşadığınız ili bulup boyayınız demiş. Bilim, e, bizim ilimiz Konya. Konya olduğu için şuradan ben bir renk seçeyim. Buradan bir renk seçelim. Mesela maviyi seçiyorum. Burada Konya burası. Konya'yı boyuyoruz. Şöyle. Konya'yı boyadık. Siz daha düzgün boyarsınız. Etkinlik zamanı haritada başkentimiz Ankara'yı bulup boyayınız demiş. Burada başkentimizin adı Ankara'dır. O da burası. Yine onu da boyayalım. Bu sefer de sarı rengi bulalım. Ankara'yı da şu şekilde boyayalım şöyle. Ankara başkentimizi de boyadık. Yine geçiyoruz. Burayı da.
yüz yetmiş dördü de geçtik. Etkinlik zaman aşağıdaki şiiri defterinize yazıp süsleyiniz demiş. Bunu istersek güzel yazı defterine yazalım. İstersek Türkçe defterine yazalım. Başlık vatanım kırmızıyla yazıyoruz. Birinci dörtlük burası, ikinci dörtlük de burası. Süsleyiniz demiş. Bunu nasıl süsleyeceğiz size? Bir tane örnek göstereyim ben size. Mesela şöyle bir kenar süslerimiz var. Bunlardan süsleyebiliriz. Mesela bir tane örnek göstereyim ben size. Ee, eskiden bizim öğrendiğimiz süsleme şekli vardı. Bunu şöyle gidiyoruz. Üç tane çizgi çizdik. Burayı da böyle gidiyoruz. Sonra ortadakinden sola gidiyoruz. Sağdakinden de ortaya gidiyoruz. Yine ortadakinden bu sefer sağa gidiyoruz. Soldakinden de ortaya gidiyoruz. Sonra ben kalemi değiştireceğim. Mavi kalem aldım. Şunun ucundan buraya gidiyoruz ama istersek şöyle alttan geçer gibi gösterelim. Bunun altından da diğerine gidiyoruz. Şöyle gideriz. Bunun altından da şöyle diğerine doğru gidebiliriz. Daha sonra bunları çeşitli şekilde boyayabiliriz. İstersek şöyle ben bir boya seçeyim. Mesela şu kısmı şöyle mor eflatun şeklinde boyayabiliriz köşeleri. Orta kısmı ne diyeyim işte kahverengi, gri veya kırmızıyla da boyayabiliriz şöyle. Değişik şekilde boyayabiliriz. Kenar süsleri yapabiliriz. Ee, burada birkaç tane daha ben size kenar süsü buldum. İstersek şuradan az öncekinin benzeri farklı bir şekilde yapabiliriz. İstersek şöyle kalpler şeklinde kenar süsü yapabiliriz. İstersek kelebekler şeklinde kenar süsü yapabiliriz. İstersek de şöyle büyük kalp, küçük kalp şeklinde de kenar süsü yapabiliriz. Evet, defterimize yazdık. Kenarlarını süsledik. Geldik değerlendirelim bölümüne. Aşağıdaki haritada ülkemizin yerini bulup işaretleyiniz demiş. Ee, ülkemizin adı Türkiye'ydi. Şurada bir Akdeniz ve Karadeniz var. Bunların ortasında bunları bulduktan sonra Türkiye'yi buluyoruz. Buradan bir okla çıkartıyorum ben şöyle. Okla çıkarttım. Altına da Türkiye yazıyorum.
Türkiye yazdım. Burası ülkemiz Türkiye. İşaretledik. yüz yetmiş beşi de bitirdik. Şimdi ikinci konumuz bayrağımız ve İstiklal Marşımıza geçiyoruz. Okulda bayrak töreninde nasıl davranıyorsunuz anlatınız demiş. İşte, e, pazartesi sabahı veya cuma öğleden sonra bayrak töreni yapılıyordu okulumuzda. Bir de önemli günlerde de yine bayrak töreni yapılıyor. Bunlarda ne yapıyoruz? Önce sıra oluyoruz değil mi? Sonra kolumuzu uzatıyoruz. Sonra rahat hazır ol diyoruz. Ve İstiklal Marşımızı hep birlikte söylüyoruz. İstiklal Marşımızı söylerken bayrağımızı göndere yani direğe çekiyoruz. Kımıldamıyoruz. Bayrağa bakıyoruz. Aşağıda İstiklal Marşı'nın yazılışını anlatan olayı okuyunuz demiş. Beraberce okuyalım. Çocuk diyor ki dedeciğim İstiklal Marşımızı kim yazmıştır? Dedesi cevap veriyor. Mehmet Akif Ersoy yazmıştır. Burada kalemi aldım ben, Mehmet Akif Ersoy'un altını çizdim. Bu önemli. Peki bu marşı neden ve nasıl yazmış? Bak evladım, İstiklal Marşımızın yazıldığı dönemde ülkemiz bağımsızlık mücadelesi veriyormuş. Bayrak ve milli marş bağımsız bir devlet için gereklidir. Şimdi burada altını çizmemiz gereken yer bayrak ve milli marş bağımsız bir devlet için gereklidir. Bunun altını çiziyoruz. Bu yüzden meclis tarafından bir marş yazılması kararı alınmış. Bunun için ödüllü bir yarışma düzenlenmiş. Yarışmayı Mehmet Akif mi kazanmış? Hayır. Çünkü o yarışmaya katılmamış. Çocuk. Niçin katılmamış? Dedesi. Çünkü o milli bir marşın karşılık beklemeden yazılması gerektiğine inanıyordu. Çocuk. Peki nasıl onun yazdığı marş seçilmiş? Dedesi. Aslında yarışmaya birçok şiir katılmış. Ama istenilen milli duyguyu verecek bir şiir bulunamamış. Bunun üzerine Milli Eğitim Bakanı Mehmet Akif'e ısrar etmiş. İsterse ödülü almayıp bağışlayabileceğini söylemiş. Mehmet Akif bu şartla yazmayı kabul etmiş. Çocuk, yani ödül için değil, Türk milleti için yazmış, öyle mi? Evet evladım. Mehmet Akif vatansever bir şair olduğu için bu şiiri kahraman ordumuza armağan etmiş. Bunu da altını çizelim. Bu şiiri kahraman ordumuza armağan etmiş.
Yıllar sonra kendisine tekrar yeni bir marş yazıp yazamayacağı sorulduğunda Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın demiş. Evet, burada bir resim görüyoruz. İşte Türk kadınları Kurtuluş Savaşı'nda askere mermi taşırken kağnılarla. Burada top arabası var bir tane, yüz yetmiş yedi. Burada Mehmet Akif'in resmi var. Yine koyu renkte, bunu yazacağız defterimize. Bayrağımız ve İstiklal Marşımız bağımsızlık sembolümüzdür demiş. Bunun altını çiziyoruz. Bağımsızlık sembolümüz neymiş? İki taneymiş. Bir tanesi bayrak, diğeri İstiklal Marşımız. Milletimizi tek fikir, tek amaç etrafında birleştiren milli değerlerimizdir. Demek ki neymiş? Milletimizi tek fikir, tek amaç etrafında birleştiren milli değerlerimiz. Satır başı yine. İstiklal Marşımız Türk halkının verdiği bağımsızlık mücadelesinin bir ifadesidir. Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılmıştır. Mehmet Akif Ersoy askerlerin moralini yükseltmek, onları cesaretlendirmek için bu marşı yazmıştır. Marş için konulan ödülü almamış, bir yardım kurumuna bağışlamıştır. Yine satır başı. Marşımızın sözleri Kurtuluş Savaşı'nın hangi duygularla kazanıldığını anlatmaktadır. Yine satır başı. Burada da bayrağımıza geçmiş. Bayrağımızı milli bayramlarda, törenlerde, düğün gibi özel günlerimizde çeşitli yerlere gururla asarız demiş. yüz yetmiş sekizde geçtik. Etkinlik zamanı. İstiklal Marşımızın ilk iki kıtasını öğreniniz, sınıfta söyleyiniz. Bu ilk iki kıtasını zaten ezbere biliyoruz. Etkinlik zamanı. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun sözcük veya sözcük gruplarını yazınız demiş. Neymiş sözcüklerimiz? Saygıyla bağımsızlık. Sözcük gruplarımızda Mehmet Akif Ersoy, Kurtuluş Savaşı. Bakalım birinci sorumuz. İstiklal Marşımızı nokta nokta yazmıştır. İstiklal Marşımızı kim yazmıştı çocuklar? Evet, Mehmet Akif Ersoy yazmıştı. Demek ki buraya ne gelecekmiş? Mehmet Akif Ersoy. Mehmet A büyük, Akif E büyük Ersoy yazmıştır. Evet, ikinci soruya geldik. Bayrağımız ve marşımız nokta nokta sembolüdür. Neydi sembolüydü? Saygıyla sembolü, Kurtuluş Savaşı sembolü, bağımsızlık sembolü. Cevap evet, bağımsızlık sembolüdür. Buraya da bağımsızlık yazıyoruz.
Bağımsızlık sembolüdür. Geldik üçüncü sorumuza. İstiklal Marşımız nokta nokta sırasında yazılmıştır. Saygıyla sırasında mı? Kurtuluş Savaşı sırasında mı? Evet, Kurtuluş Savaşı sırasında yazılmıştır. Buraya da Kurtuluş Savaşı yazıyoruz. Kurtuluş Savaşı sırasında yazılmıştır. Ve sonuncu olarak da İstiklal Marşı'nı nokta nokta dinleriz ve söyleriz. Evet, cevabımız saygıyla. Saygıyla dinleriz ve söyleriz. Değerlendirelim. Bayrağımız ve İstiklal Marşımız neden önemlidir? Yazınız demiş. Hemen parçamıza geri dönelim. Bakalım bunun cevabı nerede? Evet, birinci paragrafta. Bayrağımız ve İstiklal Marşımız bağımsızlık sembolümüzdür. Milletimizi tek fikir, tek amaç etrafında birleştiren milli değerlerimizdir. Bunu kendi cümlelerimizde yazalım. Ne yazalım? İstiklal Marşımız ve bayrağımız ne yazalım? Bağımsızlık sembolümüzdür yazalım. Satır başıyla başlayalım. Bayrağımız ve iyi büyük İstiklal Marşımız bağımsızlık, evet, sem bo alta geçiyorum. Sembolü sembolümüzdür. Sembolümüzdür. Başka ne vardı? Bir şey daha vardı. Evet. Milletimizi tek fikir, tek amaç etrafında birleştiren milli değerlerimizdi. Bundan da tek cümle yazalım. Kendi cümlelerimizi de. Milletimizi tek fikir etrafında birleştirir. Yazalım kısaca. İsteyen değişik şekilde de yazabilirsiniz. Durdurup deftere yazdıktan sonra devam edebilirsiniz videoya. Evet, sayfa yüz yetmiş dokuzu da geçtik.
Geldik sayfa yüz seksen. Atatürk'ün çocukluğu. Atatürk'le ilgili neler biliyorsunuz? Anlatınız. Atatürk'ün hayatı ile ilgili verilen bilgileri okuyunuz demiş. Bir bakalım. Satırbaşı Mustafa öğrenim çağına gelince mahalle mektebinde öğrenime başladı. Sonra babasının isteğiyle Şemsi Efendi mektebine geçti. Burada mahalle mektebinin altını çiziyoruz. Bu birinci gittiği yer. İkincisi de Şemsi Efendi Mektebi var. Bu da ikinci gittiği yer. Bunun da altını çiziyoruz. Yine satırbaşı. Mustafa babasını küçük yaşta kaybetti. Babasının ölümünden sonra öğrenim hayatına ara verdi. Ailesini çok sever. Bunun da altını çizelim. Onlara değer verirdi. Annesi ve kız kardeşiyle birlikte dayısının çiftliğine gittiler. Bu dayısının çiftliğini de çizelim. Dayısı ona tarlada bekçilik görevi verdi. Kardeşi Makbule ile bakla tarlasından kargaları kovdular. Yine satırbaşı daha sonra doğduğu şehir Selanik'e dönüp, evet, Selanik'in de altını çizelim. Tekrar eğitimine başladı. Askeri okul sınavını kazanarak bu okula devam etti. Zeki, çalışkan ve başarılı bir öğrenci olduğu için matematik öğretmeninin de altını çizelim. Onu çok seviyordu. Öğretmenin adı da Mustafa'ydı. Bir gün öğretmeni, ikimizin adı da Mustafa, bu böyle olmaz. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun demiş. Mustafa Kemal'in de altını çiziyoruz. Satırbaşı Mustafa Kemal düzenli ve disiplinli çalışarak, bunu da altını çizelim. Gittiği okulları başarıyla bitirdi. Kurmay yüzbaşı olarak orduya katıldı. Şimdi yüz seksen birde bitti. Geldik yüz seksen iki etkinlik zamanına. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun sözcüğü yazınız. Neymiş o sözcüklerimiz? Dayısının, ailesini, mahalle mektebine, Selanik'te, planlı, Kemal ve başarılı. Birinci soru, Atatürk nokta nokta bir öğrenciydi. Nasıl bir öğrenciydi? Planlı bir öğrenciydi, başarılı bir öğrenciydi. İkisi de olabilir. Bunun için birinci soruya geçiyoruz. İkinci soru, Atatürk nokta nokta doğdu. Nerede doğmuştu Atatürk? Evet, Selanik'te doğdu. Buraya Selanik'te yazıyoruz. S büyük. Selanik'te doğdu. Üçüncü soruya geldik. Atatürk'e nokta nokta adını matematik öğretmeni verdi. Atatürk'e nokta nokta adını. Ne adını vermişti matematik öğretmeni? Evet, Kemal adını vermişti. Doğru. Buraya da Kemal yazıyoruz.
Kemal adını verdi yazıyoruz. Geldik dördüncü soruya. Atatürk nokta nokta ve disiplinli çalışırdı. Planlı ve disiplinli çalışırdı. Başarılı ve disiplinli çalışırdı. Hangisi gelmek gelecek buraya? Evet. Hangisi gelecek? Evet. Planlı ve disiplinli çalışırdı. Planlı ve disiplinli çalışırdı. Evet. Buradan tekrar birinci soruya dönelim isterseniz. Planlıyı buraya yazınca birinciye de ne yazacağız? Evet. Başarılı bir öğrenciydi. Başarılı. Başarılı bir öğrenciydi. Evet. Bunu da bitirdik. Geldik. üç tane kaldı. Beşinci soru. Atatürk ilk olarak nokta noktaya gitti. Nereye gitmişti ilk olarak? Mahalle mektebine mi? Evet, mahalle mektebine gitmişti. Buraya mahalle mektebine yazıyoruz. Yalnız yerimiz biraz kısa, az bırakmışlar. Sığdırmaya çalışalım. Mahalle mektebine gitti. Mahalle mektebine gitti. Altıncı sorumuz Atatürk nokta nokta çok severdi. Dayısının çok severdi, ailesini çok severdi. Evet. Neyi çok severdi Atatürk? Evet, ailesini çok severdi. Buraya da ailesini yazıyoruz. Ve son soru. Atatürk babasını kaybedince nokta nokta çiftliğine gitti. Evet, bir tane kaldı zaten. Dayısının çiftliğine gitti. Doğru. Dayısının çiftliğine gitti. Bu da sorular da bitti. Geldik değerlendirelim. Atatürk'ün çoğu çocukluk anılarıyla ilgili bir araştırma yapınız. Beğendiğiniz anılardan birini defterinize yazıp sınıfta okuyunuz demiş. İstersek Atatürk'le ilgili çocuk, çocukluğuyla ilgili bir araştırma yapıp bir tane anısını defterimize yazabiliriz. Daha sonra bunu da grupta paylaşıp arkadaşlarımıza da gösterebiliriz. Evet, sayfa yüz seksen ikide bitti. Milli gün ve bayramlarımıza geçmeyeceğiz. üç tane konumuz bitti çocuklar. İsterseniz bunu tekrar dinleyip tekrar edebilirsiniz. Durdurup tekrar tekrar da izleyebilirsiniz.